Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda dörtlü solar jeneratör paketimizin incelemesini yapacağız. Öncelikle 1 kW'lık solar jeneratör paketimizin içeriğine bakacağız. Gördüğünüz gibi 1000 wattlık tam sinüs inverter kullandım. Yine 12.8 volt 60 amperlik LiPo batarya kullandım. Bu da arkadaşlar tam 100 ampere kadar destekliyor. Yani bu görmüş olduğunuz bataryamızı 100 amper şarj cihazıyla şarj edebileceğiz. Şurada gördüğünüz gibi 12 volt 29 amperlik bir trafomuz var. Bunu modifiye ettim arkadaşlar. 14.6 volta sabitleyerek bataryamızın yaklaşık 29 amperle şarj olmasını sağlıyor. Bataryamız da şebekeden yaklaşık 2 saatte şarj oluyor arkadaşlar. Şurada da havalandırma için bir fanımız var. İçindeki sıcak havayı dışarıya üflüyor. Yine 40 amperlik bir sigortamız var. Termostatımız var. İç sıcaklığı 35 dereceye yükseldiğinde otomatik olarak devreye giriyor. Hemen şurada 30 amperlik solar şarj kontrol devremiz var. Nasıl çalıştığında bakalım. Şu anda bataryamızda 13.6 volt olduğunu bize göstermekte. Bataryanın sıcaklığı 26 derece. Şu an güneş panelinden herhangi bir amper gelmediği için göstermiyor. Hemen paketimizin dışına baktığımızda ise açma kapama şartelimiz var. 2 adet 220 volt çıkışlarımız mevcut. Yine voltaj göstergemiz. Şurada gördüğünüz gibi 12 volt çakmaklık çıkışımız. Burada da arkadaşlar 5.1 volt, 5.2 volt olmak üzere iki tane de USB çıkışımız var. Buradan da cep telefonlarımızı şarj edebileceğiz. Burada da arkadaşlar iki tane yine 12 volt 70 Watt'a kadar destekleyen iki tane çıkışımız var. Buradan da 12 voltluk LED'lerimizi çalıştırabileceğiz. Hemen altında da arkadaşlar gördüğünüz gibi 12 voltluk bir dolabımız var. Şurada gördüğünüz gibi 2 adet de 170 wattlık polikristal panellerimiz var. Şöyle özelliklerine baktığımızda da 22.30 volt bir çıkış sağlıyor. Minimumda 18.60 volt bir çıkış sağlıyor.
Ve 9,5 amper saat bize enerji sağlıyor arkadaşlar. Ve bağlantılarını da bu şekilde paralel olarak bağladım. Bu iki panelimizde 20 amperle de bu görmüş olduğunuz cihazımızı 2,5-3 saatte şarj edebiliyor bu iki tane güneş panelimiz. Ve cihazımız da hızlı şarjı desteklediği için mükemmel bir şekilde çalışıyor. 220 volt çıkışımızı şurada görmüş olduğunuz 102 ekran LED TV'miz var. Düğmemize bastık. Şu anda invertörümüz çalıştı. Çalıştığına dair lambalarımız çalışıyor arkadaşlar. TV'miz de çalışmaya başladı. Şu anda dolabımızda çalışmıyor gördüğünüz gibi. Dolabımıza ait şöyle çakmaklık fişimiz var. Çakmaklık fişimizi buraya taktığımızda da görüyorsunuz dolabımız çalışmaya başladı. Siz de böyle dörtlü solar paketi istiyorsanız videomun açıklama kısmındaki linklerden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ın mesaj bölümü, Facebook'un mesaj bölümünden istediğiniz şekilde ürünleri bana yazarak ulaşabilirsiniz. Paketin yanında şöyle de adaptör gönderiyorum. Bu adaptörümüz de 12 volt 30 amperlik bir adaptör ve ucuna da gördüğünüz gibi çakmaklık çıkışı bağladım. Görmüş olduğunuz buzdolabı istersek bu görmüş olduğunuz adaptörümüzle evde de kullanabileceğiz. İstersek de solar jeneratör paketimizle bu buzdolabımızı kullanabileceğiz. Biliyorsunuz ki ülkemizde bu şekilde ürünleri görmek mümkün değil arkadaşlar. Siz de böyle ürünleri sahip olmak istiyorsanız videomun açıklama kısmındaki linklerden bana ulaşın. Kutumuzun ağırlığı arkadaşlar yaklaşık 12 kilogram. Şuradan onu da göstereyim size. Şurada bir baskülümüz var. Şimdi kutumuzu üzerine bırakıyorum. Şöyle biraz geriye alalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar yaklaşık 12 kilogram ağırlığında 60 amperlik normal bir akü olsaydı sadece akünün ağırlığı 14-15 kilogram olacaktı. Ama içinde invertörü, solar şarj kontrol devresi, ekstra şebekeden şarj cihazı ve bataryası dahil olmak üzere sadece gördüğünüz gibi 12 kilogram. İstediğiniz her yere de taşıyabileceksiniz.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.